Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, hedefimiz havacılıkta olduğu gibi uzay alanında bir başarı hikayesi ortaya çıkarmak dedi. Türkiye'nin gerekli birikim ve tecrübesi olduğunu vurguladı. Edirne'de öğrencilerle bir araya gelen Kacır, Milli Uzay Programı'yla Ay'a erişmeyi hedeflediklerinin de altını çizdi.
Hedefimiz uzay alanında da havacılığa benzer bir başarı hikayesi ortaya çıkarmak. Bunu başarabile-, başarabilecek bir birikimimiz ve tecrübemiz var. Şimdi önümüzdeki aylarda ilk milli haberleşme uydumuz TürkSat altı A'yı uzaya göndereceğiz. Böylelikle haberleşme uydularını kendi imkanlarıyla geliştirebilen on ülkeden biri olacak Türkiye. Şimdi Milli Uzay Programı'yla Ay'a erişmeyi hedefliyoruz. Roket teknolojilerinde iddiamızı yükseltmek istiyoruz. Hibrit roket teknolojisinde Türkiye dünyada en ileri düzeyde çalışmalar yapan dört ülkeden biri. Kendi roket teknolojimizle inşallah bu defa üç yüz seksen bin kilometre ötedeki Ay'a erişmeyi hedefliyoruz.